Bu, Rusya'nın doğu kıyılarını vuran akşam 7:30 civarında gerçekleşen tsunami'ydi. Dün gece doğuda, Rusya'nın uzak doğusundaki Kamçatka Yarımadası yakınlarında Richter ölçeğine göre 8,8 büyüklüğünde güçlü bir deprem meydana geldi. Depremden sadece birkaç dakika sonra Rusya'nın doğu kıyısının tamamında tsunami uyarısı yapıldı. Ve ardından 30 dakika içinde 12 fit yani 4 metre yüksekliğinde dalgaların Rusya kıyılarına vurduğu kaydedildi. Daha sonra Japonya, Hawaii ve hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyısında tsunami uyarıları aldık. Doğu saatiyle dalgalar Hawaii kıyılarına ve hatta Kaliforniya'ya ulaşıyordu. Yaklaşık 5 fit yani 2 metre yüksekliğinde kaydedildi. Şimdilik ise Rusya kıyılarına odaklanacağız. Çünkü deprem ve tsunami, Kamçatka Yarımadası'nda bulunan stratejik bir Rus donanma üssü olan Ribatski'nin yakınındaydı. Meydana gelen hasar türleri ve şu ana kadar bildiklerimize detaylıca değineceğiz. Ama önce tsunami'nin bazı görüntülerine bakalım. Bir sonraki görüntü şimdiye dek gördüğüm en şok edici olanlardan biri. Deprem devam ederken Kamataks'taki bir hastanede bir ameliyat yapılıyordu. Hastane sallanmaya başladığında hasta anestezi altındaydı. Bu nedenle cerrahlar ameliyatı yarım bırakıp gidemez veya hastayı uyandıramazdı çünkü bu anlamsız olurdu. Bu yüzden hastane personeli hastanın güvende olduğundan emin olmak için ameliyat masasını tutmaya başladı. Neyse ki ameliyat başarılı geçti ve depremden sonra da her şey yolunda gitti. Şimdi Rusya için o kadar da iyi gitmeyen şeylere geçelim. Ve bu özellikle depremin merkez üssüne yakın olan Rus deniz üssüyle ilgili. Görüyorsunuz, depremin merkez üssüne sadece 110 kilometre ya da yaklaşık 60 mil uzaklıkta Rejaçin adlı Rus denizaltı üssü bulunuyor. Bu üs aynı zamanda eşek arısı yuvası olarak da biliniyor. Burası Rusya'nın en büyük nükleer silah ve stratejik taşıma platformu yoğunluklarından birine ev sahipliği yapıyor. Bu üs, Rusya'nın Pasifik filosunun temel bir parçası ve Project 667 Delta 3 Project 995 Bori ve daha birçok sınıf dahil olmak üzere çeşitli nükleer enerjili denizaltılara ev sahipliği yapıyor.
Bu denizaltılar topluca yüzlerce nükleer savaş başlığı fırlatma kapasitesine sahip ve Rusya'nın stratejik caydırıcılığının temel bir unsurunu oluşturuyor. Şehirdeki deniz üssü 1904'te hizmete giren ülkenin en eski üslerinden biridir. Medya raporlarına göre Pasifik Filosu son yıllarda yeniden silahlanıyor. Ayrıca bölgeye iki yeni nükleer denizaltı nakledildi. Yine de birçok birim hala Sovyet dönemine kadar uzanıyor. Avustralya Savunma Bakanlığı ve Amerika Birleşik Devletleri Deniz Enstitüsü'nün bildirdiğine göre filo uzun süre ihmal edildi, Soğuk Savaş'tan sonra birçok gemi hizmetten çıkarıldı ve bazıları yenilenmedi. 2027'ye kadar sürecek olan devam eden modernizasyon programı NDA, Pasifik filosuna yalnızca sınırlı bir önem verildi. Filo Rusya için stratejik açıdan önemlidir. Nükleer caydırıcılığın yanı sıra Rusya'nın varlığını özellikle askeri kapasitesini artıran Japonya ve Çin'e karşı göstermek amacıyla da kullanılmaktadır. Modern denizaltılar sualtı basıncına ve sarsıntılara dayanacak şekilde inşa edilmiş olsa da füze depoları, rıhtım sistemleri ve nükleer bakım tesisleri gibi kara tabanlı altyapılar sismik hasara çok daha açıktır. Komuta ve kontrol sistemlerinin herhangi bir bölümü tehlikeye girerse, bunun sonuçları sadece Rusya için değil, küresel nükleer istikrar için de ciddi olabilir. Güvenlik protokolleri sıkı bir şekilde denetlenen sivil nükleer santrallerin aksine, askeri tesisler genellikle gizlilik perdesi altında faaliyet gösterir. Depremden sonra bu üste herhangi bir acil durum protokolünün devreye girip girmediği ve Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri veya Avrupa'ya ulaşabilen denizaltıdan fırlatılan balistik füzelerin bulunduğu bir üste zincirleme bir krizi yönetmeye hazır olup olmadığı hala belirsizliğini koruyor. Ekranınıza bakarsanız, altyapının doğrudan kıyı şeridi boyunca yer aldığını ve deniz seviyesinden yaklaşık 3 ila 6 metre yüksekte olduğunu görebilirsiniz. Depremin yol açtığı hasarın boyutu henüz belirsiz. Tsunami'ye gelince, eğer dalga boyları 3 metreyi aşarsa tesis üzerinde bir miktar etki beklenebilir. Daha sonraki raporlardan biliyoruz ki tsunami dalgaları 3 hatta belki 4 metre yüksekliğindeydi. Şimdi ne yazık ki bu bölgede Rus sansürü bu depremden önce bile son derece yüksekti ve depremden sonra daha da arttı çünkü Rus yetkililer Ukrayna'nın ya da belki başka birinin Rusya'nın zayıflıklarını kullanabileceği önemli yerlerin videolarını ve görüntülerini vatandaşların paylaşmasını istemiyor. Bunun üzerine Rusya'nın ayrıca YouTube gibi yabancı sitelerde Vladimir Putin'i eleştiren herhangi bir videoyu olumsuz oylayan botları da var. Bu nedenle beğen ve abone ol butonlarına tıklayarak bize büyük bir iyilikte bulunmuş olur, algoritmada bize çok yardımcı olursunuz. Şimdi tabii ki Rusya'ya dönersek önümüzdeki birkaç gün içinde uydu görüntüleri bize hasarın boyutu hakkında daha fazla ayrıntı verecek. Şu anda Rus sosyal medyasında özellikle Pasifik Donanma Üssü yakınlarında hasar görüntüleri veya videoları paylaşılıyor mu diye baktığımızda bunu görüyoruz.
Bu durum sadece bu bölgede değil, Putin tüm Rusya'da halkın kendisine karşı dönmesinden korkuyor. Ve bu yüzden Federalnaya Sluzhba Bezopasnosti, Rus devlet televizyonunda insanlara Putin'e karşı gelmemelerini söyleyen reklamlar yayınlıyor. İşte bu reklamlardan birine bir örnek.
Anne baba Max'ın yanına gidiyorum.
Tüm bunlar olurken Trump yönetimi Rus savaş makinesine yardım eden iki ülke olan Hindistan ve Çin'e baskı yapmaya devam etti. Putin'in yaptırımları aşmasının tek sebebi ülkelerin petrolüne para ödemeye hevesli olmasıdır. Ülkeler o Ukrayna'ya anlamsız işgalini sürdürürken ona para vermeye istekli. Amerika Birleşik Devletleri artık yalnızca Rusya'yı değil, bu savaşı destekleyen ülkeleri de hedefliyor. Başkan Trump'ın Hindistan hakkında attığı tweet bu, sonra Çin hakkında konuşacağız. Unutmayın, Hindistan bizim dostumuz olsa da yıllar boyunca onlarla nispeten az ticaret yaptık çünkü gümrük vergileri çok yüksek, dünyanın en yüksekleri arasında ve herhangi bir ülkenin en zorlu ve rahatsız edici parasal olmayan ticaret engellerine sahipler. Ayrıca her zaman askeri ekipmanlarının büyük çoğunluğunu Rusya'dan aldılar ve şu anda herkes Rusya'nın Ukrayna'da öldürmeyi bırakmasını isterken Çin ile birlikte Rusya'nın en büyük enerji alıcısı konumundalar. Bunların hiçbiri iyi şeyler değil. Hindistan bu nedenle yukarıdakiler için 1 Ağustos'tan itibaren %25 gümrük vergisi artı bir ceza ödeyecek. Konuyla ilgilendiğiniz için teşekkürler. Şimdi sanırım şunu netleştirmek önemli. Bu %25 Başkan Donald Trump'ın Rusya'ya söylediği %100 tehdidi kapsamıyor. Rusya'nın ateşkes müzakeresi için 10 günü var. Aksi halde Rusya'dan petrol alan Hindistan, Çin, Brezilya ve Türkiye gibi ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'ye gönderdikleri ürünlerde 100% gümrük vergisiyle karşılaşacaklar. Bu gümrük vergisi %500'e kadar çıkabilir çünkü Senato'da iki partinin de desteklediği bir yasa tasarımız var. 90 senatör bu yasa tasarısını destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri siyasetinde tıpkı diğer ülkelerde olduğu gibi herhangi bir konuda %90 destek almak neredeyse imkansızdır. İzleyicilerimizin yarısının Amerika Birleşik Devletleri dışında olduğunu biliyorum.
Bu yasa tasarısının senatörlerin %90'ı tarafından desteklenmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'yı destekleyen ülkelere baskı uygulamak konusundaki kararlılığını gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin ile sürdürdüğü ticaret müzakereleri de dikkat edilmesi gereken bir diğer konudur. Ve nedense Başkan Trump, Çin'e sürekli bir 90 gün daha, bir 90 gün daha, bir 90 gün daha veriyor. Müzakerelerdeki ana konulardan biri, Çin'in Rusya'ya petrol alımları dışında da verdiği destek oldu. Aslında Çin Rusya'yı askeri olarak gerçekten destekleyen az sayıdaki ülkeden biri. Ukrayna'da Rusya'nın fırlattığı ve yüz yüzde Çin parçalarından oluşan birçok drone bulduk. Çin, Rusya'ya Ukraynalı sivilleri öldürmek için drone veriyor. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin engellemeye çalıştığı bir durum. Bu, devam eden ticaret müzakerelerinde pazarlık konusu olan bir husus. Hazine Bakanı Scott Bessent, Çin'le Rusya'ya nasıl yaklaşılması gerektiğine dair müzakerelerdeki kilit rolünü paylaşıyor. Sözlerine kulak verelim.
Çinlilere Rus petrolü hakkında mesajınız neydi? Geri çekilmeleri gerektiği konusunda uyarıldıklarını onlara söylediniz mi? Bunun sadece başkanla ilgili olmayıp Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nun da gündeminde olduğunu anlattık. Ve Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda 80 ya da 92 partili oy alacak bir şey hayal etmek zor. Bu yasa tasarısı başkana yaptırıma tabi Rus petrolüne ikincil gümrük vergileri uygulama yetkisi verecek. Sanırım bu oran %0'dan %500'e kadar çıkabiliyor. Sanırım %100'ünü kullandı. Ve birkaç Avrupa'daki muadilimizden, NATO müttefiklerimizden, hatta Kanada'dan bile bunu takip edeceklerini duyduk. Bu yüzden Ukrayna'yı destekleyen Batı İttifakı'nın çoğunun bunu takip etmesini bekleriz. Bu yüzden yaptırıma tabi Rus petrolü satın alan herkesin buna hazır olması gerektiğini düşünüyorum. Bu uyarıya verdikleri yanıt ne oldu? Çinliler egemenliklerine büyük önem veriyor. Biz de onların egemenliğine karışmak istemiyoruz. Yani %100 gümrük vergisi ödemek istiyorlar.
Şimdi biraz da Rusya'ya bakalım çünkü komik olan şu ki Rus propagandası özellikle Rusya içinde çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Rus vatandaşları yaptırımlardan hiç korkmuyor. Bunun başlıca nedeni bu yaptırımların Rus ekonomisine ne kadar baskı yapacağını tam olarak anlamamaları. Ayrıca Rus vatandaşları gerçekten de Rusya'nın dünyanın en zengin ülkesi olduğuna inanıyor. Hatta öyle zenginler ki bazı Rus vatandaşları Rusya'nın vatandaşlarına bedava para dağıtabileceğini ve bunun hiçbir olumsuz sonucu olmayacağını söylüyor. Trump'ın verdiği süreye Rusların tepkisini dinleyin.
Tabii ki tehdit ediyorlar. Herhangi bir yaptırım tehdit edicidir.
Bitecek. Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Her şeyimiz var. Başkasına neden ihtiyaç duyalım? Evet, Sony'nin biraz gerisindeyiz ama onun dışında gayet iyi yaşıyoruz. Aa, tehdit altında değiliz. Nasıl yani?
Aynen öyle.
Rusya büyük bir ülke, Amerika'dan daha büyük. Bu yaptırımlar her şeyden önce zaten... Rusya büyük bir ülke ve kaynaklar açısından daha fazla imkana sahibiz. Petrol nereye gidiyor? İhracat için. Gaz nereye gidiyor? İhracat için. Onların yaptırımlarının bize bir önemi yok mu yani? Uluslararası üretimimiz çok gelişmiş. Bu yüzden onların yaptırımları hiçbir şeyi engelleyemez. Bence öyle değil. Çünkü bizim ülkemiz zengin, dünyanın en zengin ülkesi. Emekli olarak doğmalıyız.
Zaten.
Evet. Yani bununla kesinlikle bizi etkilemeyecekler.